Vay vay. Güzel bir kapanışla sizlere veda etmek istedim. Şimdi şöyle cihazı göstereyim sizlerle. Şu anda da yağmur yağıyor. Ben denedim. Testini yaptım. Gerçekten sağlam olmuş abi. Şöyle söyleyeyim. Gidondaki o parçanın kaynağını yaptık. Şu an çok güzel bir şekilde işlevini yerine getirdi. Eskisinden daha sağlam olduğunu düşünüyorum. Eski parçanın hatalı olduğunu düşünüyorum ben. Hemen size şöyle göstereyim, fazla uzatma. Beyler bakın.
Klima bana o kadar güzel ki sana papatya var, gerisine mermi.
Kaynağı yapıldı. Şu borunun oluk yeri vardı. Oluk yerinden itibaren doldurdum. Doldurtturdum daha doğrusu. Oluk yerinden itibaren doldurtturdum. Şu anda makine canavar.